Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Inkscape'de bir harfe çizgili bir görünümü nasıl verebilirsiniz onu göstereceğim. Önce çizgilerimi hazırlayacağım. Ctrl Shift ile düz bir çizgi çekiyorum ve ikinci noktayı koyduktan sonra Enter deyip çizgimi tamamlıyorum. Bunun numarasını şöyle, ölçüsünü buradan piksel olarak değiştiriyorum ve sekiz olarak vereceğim ölçüsünü. Kapak bölümünden ortadaki yuvarlatılmış kapak, bunu tıklıyorum. Böylece çizgimin iki ucunu yuvarlak hale getiriyorum. Sonra bunu Ctrl D ile kopyasını alıyorum. Ctrl Shift ile de şöyle çekiyorum. Tekrar ikisini seçip Ctrl D ile kopyalıyorum. Ctrl Shift ile yine bu şekilde kenara doğru çekiyorum. Bu şekilde bunu kopyalamaya devam edeceğim. Bu kadar yeterli. Her birini seçiyorum ve şu hizalama bölümündeki dağıtım bölümünün şuradaki nesneler arasındaki yatay boşlukları eşitle. Bunu tıklıyorum. Bütün çizgilerin eşit bir şekilde hizalanmasını sağlıyorum aralarının. Ve her biri, bunların her biri seçiliyken yine yol bölümünden birleştir seçeneğini tıklıyorum. Çizgilerimi birleştiriyorum. Bu çizgilerimi yüzde elli olarak açacağım şimdi rengini ve genişlik ve yüksekliğini de eşit olarak ayarlamak istiyorum. Genişlik ölçüsünü şöyle kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Yapıştır diyorum. Çizgileri kare olarak bu şekilde ayarlıyorum. Burada önemli bir noktadan söz etmek istiyorum size. Şu birinci düğmemiz nesneleri seç ve dönüştür seçili olduğunda burada çıkan şu düğmelerimiz var. Bu düğmelerimizin en baştaki olan nesneleri ölçeklerken kontür kalınlığını da aynı oranda ölçekle. Bunu seçili olmaması gerekiyor benim bu yaptığım bir çizimde. Bu düğmeyi seçtiğiniz zaman çizdiğiniz çizgiler büyüttüğünüz veya küçülttüğünüzde ölçüsü de o oranda değişecektir. Ama bu düğmenin seçimini kaldırırsanız çizdiğiniz çizgiler büyütseniz ya da küçültseniz aynı ölçüde kalacak, değişmeyecektir. Bu önemli bir ayrıntı, bunu aklınızda tutun. Şimdi bu çizdiğim çizgileri şöyle ikinci kez tıklayıp kontrolle bir, iki, üç diyerek üç adımda şöyle çeviriyorum. Bir de harfimi yazacağım.
Arial Black fontunu seçiyorum. Kalın bir font. Şöyle Kontrol Shift ile de fontumu büyütüyorum. Fontumu önce yol sekmesinden nesneden yola deyip vektörele çeviriyorum. Daha sonra da grubunu çözdürüyorum ve tamamen vektörel hale gelmesini sağlıyorum. Daha sonra her ikisini birlikte seçip merkeze hizalıyorum. Yine her ikisini birlikte seçtim. Yol bölümünden yol kes. Bunu seçiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra şöyle burada M harfinin noktalar halinde belirgin bir hali kalıyor. Burada şu noktaları dışında kalan çizgileri kesmiş oluyoruz. Şöyle her birini tek tek seçip silebiliyoruz. Tabii bunu zaman alacağı için kısa bir şekilde çiz, bunu silmenin bir yolu var. Burada nesneleri seç ve dönüştür düğmesi tık, seçiliyken Shift Alt tuşuna basıp şöyle mouse'umuzla kırmızı bir çizgiyle bu üstünden geçtiğimiz çizgilerin seçilmesini sağlıyoruz. Daha sonra Delete dediğimde o istemediğim çizgilerin hemen silindiğini görüyoruz. Bu işlem bize e, birden fazla nesneyi bu şekilde seçmemizi sağlıyor. Shift Alt tuşuna tekrar basıyorum. Şuradan harfin dışında kalan çizgileri seçiyorum ve Delete tuşuna basıyorum. Şimdi arada kalanları seçeceğim. Shift Alt diyorum. Şu alandakileri şöyle seçiyorum. Delete diyorum. Yine şu alanı şöyle biraz daha dikkatli seçmek gerekiyor. Yine Shift Alt diyorum. Şöyle. Yine bu alanı da şöyle siliyorum. Shift Alt tuşuna tekrar basıyorum. Delete diyorum. Şöyle noktaya tıklarsam aradaki o boşluğu rahatlıkla silebilirim. Burada biraz üst üste binmiş. Onun için Shift ile bu noktayı da şöyle seçiyorum ve siliyorum.
Şimdi bu noktaların, bu çizgilerimizin biz e, vektörele çevirmedik henüz. O nedenle bunu hepsini seçiyorum. Yol sekmesinden kontürden yola diyorum. Bu işlemi yaptığımda her birinde bu noktaların oluştuğunu görüyorsunuz. Şimdi tek tek şu noktaların bu alanlarını sivri hale getireceğim. Şöyle Shift ile bu üç noktayı seçiyorum. Bu buradaki seçilen düğmeleri birleştir. Bunu tıkladığımda bu kısmın böyle sivri bir hale almasını sağlıyorum. Bütün çizgilere şimdi bunu tek tek uygulayacağım. Space tuşuna basarak sayfayı şöyle rahatlıkla istediğiniz yere oynatabiliyorsunuz. Böyle üst üste binen alanlarda şöyle bunu hafifçe şuraya çekip düzeltme işlemi de yapabilirsiniz. Hepsini birlikte seçiyorum. Yol sekmesinden birleşim diyerek hepsini birleştiriyorum. Ve rengini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz artık. Vektörele çevirdiğim için rengini istediğim gibi değiştirebilirim. Ve renk geçişi de verebilirim. Şöyle araya bir renk daha koyalım. Tabii bu arada ben daha önce bunu yüzde elli olarak rengini açtığım için renkleri tam olarak görünmedi. Şöyle yüzde yüze getirirsem renklerini tam olarak görebiliyoruz. Şöyle büyüteyim. Bir de buna zemin yapalım ki daha iyi görünsün. Herhangi bir harfi, kelimeyi bu şekilde parçalara ayırıp çizgiler vererek güzel görünümler oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.